Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sade açma tarifiyle karşınıza geliyorum. Hemen başlayalım. 3 su bardağı süt ekleyeceğim. 1 yemek kaşığı kuru maya ekledim. 2 yemek kaşığı toz şeker. Bunları iyice bir arada karıştıralım. 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yumurta, birinin sarısı üzerine ayırdım. Tekrar iyice karıştıralım. İyice karıştıralım. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Unumuzu dikkatlice verelim. Toplamında 7 su bardağı un kullandım. Hamurumuzu tamamlayıp üzerine streçleyelim. Bir saat dinlendirelim. Harika şişmiş. Havasını alalım. Tezgahımıza alalım hemen. Parçalara bölüp bezelere ayıralım. Yaptığımız bezelerin üstüne streçleyelim. Bütün bezelerimizi şeritler halinde açalım. Şöyle şeritlerimizi uzatabiliriz. Şöyle ucunu yapıştırdıktan sonra Şu şekilde açalım açmamızı. Geriye kalan hamurumuzu bir yufka şeklinde açıyoruz. Biraz farklı bir açma ve çok da güzel. Okul beslenmesine ve çocuklar çok sevecektir. Yufkamızı açtıktan sonra su bardağıyla şöyle yuvarlaklar açıyoruz. 7 tane mini yufkamızı şöyle bastırdık. Ortadan ikiye ayırıyorum. İyice birbirine yapıştırıyorum. Minik güllerim oluyor. Şöyle açmalarımı böyle düzenli koydum. Hazırlamış olduğum güllerimi de şu aralarına yerleştiriyorum. Bunlar piştikçe birbirine yapışacaktır zaten.
Yumurtamızı biraz karıştıralım. 1 yemek kaşığı da süt ekleyeceğim. 1 yemek kaşığı kadar süt ekliyorum. Yavaş hareketlerle sürelim. İstediğiniz şekilde susam da ekleyebilirsiniz. Ben çiğ susam ekliyorum. Susamlarını da ekledikten sonra 180 derecede 40-45 dakika pişirelim. Fırından fırına değişim sağlayabileceği için arkadaşlar benim fırınım için geçerli. Evet, açmalarımız pişti. Harika, puf puf yumuşacık. Okul beslenmesine muhteşem bir fikir. Yumuşacık pufuduk açmalarımız oldu. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.